Evet, hoş geldiniz. Bu üç veya dördüncü bölüm olması lazım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Para birikmesini bekliyoruz çünkü yapabileceğimiz başka bir şey yok. Hani para olmadan iş yapamıyoruz. Ee, şimdi sırada ne oyunu yapacağız? Yarış oyunu yapacağız. Tamam. Şöyle yapsak yeterli olur. Ee, tık yaptık. iki yüz sekiz bin lazımmış bize. Var. O zaman yapalım. Bakalım, profesyonel bir kadroyla şu an oyun yapmaya devam ediyoruz. Şu anlık hani ekonomik olarak çok zorlandığımız olmadı ama bir riske girdiğimiz alanlar oldu oyunun içerisinde, seride. Ee, şu andan sonrasında ne kadar olur artık bilemiyorum. Çok olacak gibi durmuyor. Para artışımız da hayli yerinde şu an. Şu oyuna reklam bütçesi olarak kullanacağım ama tüm parayı. Şey değil, yeni oyunu salmayacağım şu an. Gelsin bakalım. Heh, şu müziği yazarsa artık hangisi ise. Heh. Şu iki yüz sekiz binde orta seviyede. Bak mükemmel. Mükemmel işte. Böyle ya. Bu kadar ya. Bak nasıl nasıl. Canavar gibi kazandırıyor şu an. Ha, menü tuşuymuş o. <laughs> Görünce bir tıklayasım geldi. Ee, small dedik. Adventure diyelim. Öyle basalım, iki yüz on üç bin. Bakalım. Bakalım. Geldi. Çok da zorlamadı yani. Ay ay. Böyle sakin kafa dağıtmalık oyunlar da güzel gidiyor. Bir de strateji işte, ikisi. Ay, strateji üzerine de bir gel girişim tarzı bir şey yapacağım. Hani strateji oyunlarına dair bir kanal açabilirim belki. Hani bu kanalı içini, içeriğini iyice karıştırmak istemiyorum. Hani burası aynı şekilde devam ederken farklı bir kanal daha e, işletebilirim. İşletme de değil de hani yürütmek olabilir, neden olmasın.
Böyle kuytuda köşede kalmış strateji oyunları olur. Ortalıkta yerde olanlar da olur. Hani karışık bir takılırız. Hani ekonomi oyunlarında nasıl ki böyle hani herkesin bildiklerinden de olacak. Hani mesela Transport Fever, Software Incorporated. Sektörün bilinen oyunları da yer alır. Ama bilinmeyen oyunlarını da hani duyurmak bir nevi. Hani hiçbir şey olmasa on beş yirmi kişi görüyor. Hani ki bu tip şeyler de aslında az da değildir on beş yirmi kişi. Hani eğer ki etkili bir görüntüyse, ikna edebilecek sunumu yapabilmişsek on beş yirmi kişi az değil. Şimdi oyun bir tık şu an hani yeni bir şey yapamıyoruz çünkü elimiz kolumuz bağlı. Para bitti. Burayı mecbur geçiyorum. Hani geçmesem de yapabileceğimiz pek bir şey yok orada. Bunu ama bir tane hani finalden sonra bir tane bonus bölümü eklerim eğer istek olursa. Bonus bölümünde böyle speedrun tarzında. Ee, bütçeden kaç ister o? Biz şu an borç alsak kırk bin altmış bin. Ne kadar borç alabiliyoruz acaba? Ya burada mı bıraktın Allah aşkına ya? Yani bunun için bekletti bizi o kadar ya. Şu an ne kadar bir medium proje? bir milyon. dört yüz bin maksimum verir ama burada. Evet, bütçemiz çok iyi ya. <laughs> Efsane bir bütçemiz var. Ee, yeni proje medium değil. O, yapamıyoruz. Bunu da yapamıyoruz. Bunu niye yapamıyoruz? O kadar da fakir değilizdir diye düşünüyordum ama öyleymişiz. Neyse, paramız artık daha hızlı artıyor. Bak burada böyle paralar durmuyordu normalde. Bu arada şuraya, neyse sonrasında yaparız. Biraz da ekleyeyim şuraya diyecektim de. Hani eğitimleri ilerletmiş oluruz. Sonradan uğraşmış olmayız diye. Ama bakalım.
Ay ay. Bir ayarda bir bozukluk oldu, geldim. Yeni ha ikinci oyunumuzu da salalım. bin iki yüz elli iki simülasyon oyunu. Tık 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 tık. Hatta tık. Gaben yapsın. Hah, başladı. Öbürleri de mikro bir proje yapsın. sekiz yüz elli Adventure mesela. Şu mikro oyunlar da çıkartabilirler arada. Şöyle büyük pazarlama bütçeleriyle artık çıkartalım oyunları. Çünkü artık şey değil. Hani para kazanıyoruz. Öyle diyeyim. Shooter oyunumuz yok şu an. Tamam, <laughs> sen bir git başımdan. Ee, small dedik. bin dört yüz on dört tık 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 tık. Saldık. iki yüz on dokuz bin. Ya yüz doların lafını yapıyor ya. Gerçek hayatta olsa tamam, hani Türkiye'de olsak. Aksiyon oyunu. Mikro lan mikro. Salacağız şimdi projeyi, saldık. Tamam. Ee, sonra ne kaldı? bin üç yüz on. Şöyle bir hay mikronun ya. Ona da para yok. Lütfen para verir misiniz artık? Ya çık git aradan. Sinir bozucu oluyor.
Hah. iki yüz on dokuz bin de ona biriktireceğiz. Yani çok temiz para kazanıyoruz ama bakalım, bekleyeceğiz bir tık daha. Orta çaplı projeye geçişimiz zor. Gerçekten de zor yani. Hah, yayınlayalım şunu. Hop. Sonra Racing tık tık tık. Ama sen de çok güzel zamanda geldin be oğlum. Tam son anında yetişti kendi kendine yani. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Bu bölümlük bu kadar.